Selamünaleyküm herkese merhabalar. Bakın yeni bir kadro çıkartıyorum size. Birol Karalı sarı ve sarıkır kadrosu. Sarı ve sarıkır kadrosu. Zaten bu sarı kırlar da bu işte limondur, şekeridir. Bunlarla bir bağımlılığı var. Çünkü adından da geliyor. Sarı kır. Sarı kır adından da geliyor. Bu kadromuzun 4 tanesi 5 tanesi şekeri. Bakın şekeri, şekeri, arka tepe dişi şekeri, silik bir tane burada şekeri var limon ayarında. Diğerleri de sarı kır. Toplam kaç tane? Bismillah sayalım. 2, 4, 2, 4, 6, 7, 10 tane. 10 tane. Şu kapının eşiğindekiler dişi. Şu güzel erkek adalı. Mesela şu kuşumuzu uçuruyorum ben. Yeni yeni taklayı dönüyor. Burada büyük ihtimal göstermez. Yeni yeni taklayı dönüyor çünkü kuş. Uçurduğum bir kuş. Kadromuzun starı da bu adalı. Bu dışarıda kalmıştı bu kuş. Çok kötüydü. Şimdiki hali daha iyi. Şimdiki hali daha iyi ama kuş güzeli. Rüya gibi bir adalı. Bunların hepsi yine aynı şekilde toplu olarak gidecek inşallah. Alan çok güzel kuşlar almış olur ya, öyle söyleyeyim. Bu kadro kelle başı 300 liradan 3000 lira yapar. Alan abime kardeşime hayırlı uğurlu olsun. Yani bunları yerinden bu kuşları 1,5-2 liradan aşağı alamazsınız abi. Mesela şu kuşun aynı renk dişisi olsa bunun fiyatı en kötü 2,5-3 lira. En kötü 2,5-3 lira. Dediğim gibi bu bir sizin için bir fırsat. Alın, kaçırmayın, değerlendirin. Yine o sarı kırın rengi de çok açık bak mesela. İçlerinde çok açık. Bak bu sarı kır da güzel. Bu sarı kır da güzel. İçlerinde çok açık sarı kırlar var. Şu dişiler biraz daha böyle işte mat sabuni ayarında ama dediğim gibi o sarı kır güzel. O dişi sarı kır güzel. Yine bunun rengi de açık. İçlerinde güzel, çok güzel, çok hoş kuşlar var. Alın, kaçırmayın, değerlendirin. Videoları beğenelim, nokta dahi olsa yorum yapalım. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Sarı ve sarı kırlar. Sarı ve kır. Sarı ve sarı ve kır. Evet. 10 tanesi 3000 lira para değil. Sadece burada bir takım kuşun parası. Bakın o adalı erkekle Şu dişilerden bir tanesini vurun gitsin. Sadece o adalı erkek de onun parası. Kaçırmayın derim abiler. Böyle bol kepçe sarıdır, sarı kırdır. Maalesef yok. Yok abi. Bak bunun rengi de çok açık. Bu da çok güzel. O adalı erkeğe bunu vurabilirsiniz. Mesela şu genç dişiyi vurabilirsiniz. Evet. Bunlar uçum kümesinden geldiği için sabah erken uçurdum onları. Yem arıyorlar. Normalde hepsini bu içerideki kuşların yemi var. Ama bu sarıları uçum kümesinden getirdim. Dedim ki bu benim uçurduğum bir kuş. Yeni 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 taklaya dönüyor. Ama oyun anlamında bu kadronun en güzel kuşu hangisi bir bakın bakalım. Bir yakından bakın. En sonunda finalde söyleyeceğim. Siz de kuşçusunuz ya abim. Bu kadronun en güzel kuşu hangi kuş bir bakın. Yani oyun anlamında, performans anlamında hangisi bir bakın. Tam video biterken 5. dakikada söyleyeceğim hangisi, hangi güzel, hangisinin soylu oyun kuşu olduğunu söyleyeceğim. Siz de kuşçusunuz ya, bakın bakalım hadi. Şu anda ben sizle oynuyorum. Siz büyük kuşçusunuz ya. Bir tane veya iki tane seçin. İki tane seçin. Son 10 saniye. 10, 9, 8 karar verin. İki tane kuş seçin içinden. Bir tanesi bakayım tutacak mı? 5, 4, 3, 2, 1, 0 söylüyorum. Abim şu şekeri. Şu şekeri alın. Bu kuş çok yoğun tüyde şu anda. Bu kuş size performans yapar. Bu kuş size performans yapar. Sen niye uçurmuyorsun? Siz uçurun kardeşim, ne fark eder ya? Allah Allah. Kuş, güzel kuş. Senin kapında uçmuş, benim kapımda uçmuş. Ne fark eder? Önemli olan güzel olması değil mi? Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kıskançlık yapanın Kıskançlık yapan en adi olsun abi. Bizde kıskançlık yok. Biz iyi kuş meraklısıyız. Kimin kapısında uçarsa uçsun saygı duyarız. Pişt. Saygı duyarız. İzleriz. Alkışlarız. Tebrik ederiz. Bizde öyle, bizde var. Onlarda var. Bizde yok. Biz öyle haset yapmayız. Bu işler tamamen nasip kısmet işidir. Nasip kısmet işidir bu işler. Bu kadronun çok hızlı satılması lazım. Çok hızlı satılması lazım. Bu kadronun çok hızlı satılması lazım. Abim benim bakın. Sarıkırın güzelliğine bakın. Hadi onun beli kirli, lekeli ama sarıkır adalı anlamında şu kuş efsane. Abim benim, abim benim. Abim benim. Şu kuş efsane renkte bir güzellikte. Efsane dışarıda kalmış, şu anki hali iyi hali, ölecekti az kala o kuş. Şu anki hali çok iyi hali.